Mustafa Kemal'in yol arkadaşları.
Teslim olmayalım Halil'im, aman ateş saç. Dam beş dam beş gezerim, inci boncuk dizerim. Sen ellere gidersen ben kimlere gideyim? Amanın dumanın geçti, yabanın.
Güzel, Bodrum'un aydınlık, Bodrum'un coşkulu insanları, hoş geldiniz diyoruz sizlere. Hep beraber söylüyoruz gençlik marşımızı. Coşkuyla, coşkuyla, coşkuyla. Bayrakları görelim. Bayrakları görelim, bayrakları.
Her yanları gümüşten görünüyor, her yanları gül. Haydi bakalım.
Belediye Başkanı, işte Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Dini kop gel partiye, ben niye kopamıyorum? Sebebi bilinmez ama hızımız tam gaz, burası Bodrum, welcome to Halikarnas.
Çıktım belen gaybesine, baktım ovaya, baktım ovaya.
Oradan buradaki manzarayı tam olarak göremiyorsunuz. Gerçekten muhteşem. Sonra fotoğraflardan bakın. Sanki seçim bitti de biz kutlama törenindeymişiz gibi bir hal var. Hepimiz, sizler de şanslısınız, bizler de şanslıyız. Mehmet Kocadon'la birlikte abi kardeş olarak önümüzdeki beş yılda çok büyük hizmetlerin altına birlikte imza atacağız.
Hadi Bodrum! Kaldır eli, kaldır eli, kaldır eli. Hey!
Sallansın Bodrum hadi durma sallansın, kaldır eli havaya sallansın, caddeler taşsın sallansın, Bodrum koca donla sallansın, Bodrum hadi durma sallansın, kaldır eli.
Vay canına, buraya çıkana kadar heyecanlanmayacağım demiştim ama buraya çıkınca heyecanlandım.
Buradan kendinizi görseniz kendinizle gurur duyarsınız. Buradan ne gözüküyor biliyor musunuz? Burada gerçek bir cumhuriyet sevdalısı dostların, arkadaşların bir arada olduğu gözüküyor. Bence o yüzden kendinizi bir kere daha alkışlamalısınız. Ben niye buradayım diye sorarsanız biraz evvel sözünü ettiğim üzere dostluk için buradayım. Dostluk için buradayım. İnsanlar bildiğiniz üzere akrabalarını seçemezler ama arkadaşlarını, dostlarını seçerler. Büyükler der ki dostluklar zor zamanlarda sınanır. Bodrum ve Kocadon zor zamanlarında dostluğunu sınadı. O yüzden bir kere daha alkış hak ediyorsunuz. Lafı daha fazla uzatmadan ben diyorum ki kardeşim, Bodrum Kocadon'a, Kocadon Bodrum'a yakışıyor. Evet, şimdi güzel Bodrum'un yakışıklı başkanı Mehmet Kocadon geliyor. Bence tamam. Başkan ortalık yıkılacak. Gel artık. Gel artık.
İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum Belediye Başkanı, işte otuz Mart'ın Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum Belediye Başkanı adayı Mehmet Kocadon. İşte Bodrum'un gururu, işte Bodrum'un aydınlık yüzü, işte Türkiye'nin gururu. Bedel ödemekse ödendi. Şimdi yola çıkma zamanı. İşte otuz Mart'ın belediye başkanı.
İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum Belediye Başkan adayı, işte büyük başkan, işte gurur, işte onur, işte dik duruş.
Ben de sizlerle, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Sahip çıkışınızla, dik duruşunuzla gurur duyuyorum. Bütün Türkiye'ye örnek oluşunuzla gurur duyuyorum. İyi ki varsın Bodrum. İyi ki varsın Cumhuriyet.
İşte umudun adı.
İyi ki varsınız.
İşte umudun adı. İşte masmavi bir Bodrum ve o Bodrum Mustafa Kemal'in gözleri gibi mavi ve işte o Bodrum'un belediye başkanı Mehmet Kocadon coşkuyla selamlıyor ve bizler coşkuyla alkışlıyoruz onu. Umudun adı Mehmet Kocadon, aydınlığın adı Mehmet Kocadon, yüreğin adı Mehmet Kocadon. Ve, ve onu saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Konuşmasını yapmak üzere sözü büyük başkana bırakıyorum. Hoş geldiniz başkanım. Alkışlarla. Gelecek Bodrum'un diyoruz. Çare Bodrum'da Mehmet Kocadon diyoruz.
Evet. Hepinize sevgi ve saygılar. Bu güzellik var ya arkadaşlar, ne bir rengin ne bir amblemin güzelliği. Bu güzellik gönül güzelliği, birlik beraber güzelliği. Evet. üç yaşından doksan üç yaşına kadar herkesin gönül birliği bu arkadaşlar. Bakın herkes burada, herkes burada. Toplama değil, gerçek sevda, birlik beraberlik, Bodrum sevdası, Mehmet Kocadon sevdası, dik duruşun sevdası, bedel ödemenin sevdası bu, bedel. Her zaman arkamda dimdik durdunuz. İnanmadınız. Adıma her türlü karalama, leke hepsi yapıldı arkadaşlar. Dediniz ki siz bu bizim Mehmet'in üstüne, bizim Mehmet dersiniz siz bana, bizim Mehmet'in üstüne iğne iplikle diksen bu suçlamaları dikiş tutmaz arkadaş, dikiş tutmaz dediniz. Dikiş tutmaz. Geleceğim aranıza, geleceğim, dayanamıyorum, geliyorum.
Evet, bizim, bizim güzelliğimiz bu arkadaşlar. Bu Bodrum Yarımadası öyle bir oranıyla bu yerel seçimlerden çıkacak ki arkadaşlar, bütün Türkiye'ye ışık olacak, umut olacak, gelecek olacak arkadaşlar, gelecek. Evet. Fatma Hanım, öpüverem elini. <laughs> Ne? Evet, oyuma, oyuma bir oy daha kattım ilk defa. on beş senedir ilk defa oy alacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi biz iki bin dokuzda da, Nermin'cim hoş geldin, güzel Nermin'im benim. iki bin dokuz yılında da burada bir açılış yaptık. Size dedik ki hizmet getirmeye geliyoruz, Bodrum'u yeniden doğru doğuracağız dedik. Evet arkadaşlar, bakın beş yıl içinde Bodrum nereden nereye geldi? Öyle bir uyum içinde çalıştık ki meclis üyesi arkadaşlarımla gece demedik, gündüz demedik. Hep beraber Bodrum'un güzelliklerine el kaldırdık. Şimdi de değerli Büyükşehir Belediye Başkanımla Sayın Osman Gürün'le bu güzelliklere el kaldıracağız. Birlik beraberlik yapacağız sayenizde. Eniştem benim. Evet. Altyapıdan üst yapıya. Ve geldiğimiz günden beri arkadaşlar altyapı yapmaya devam ediyoruz. Ali Rıza Mandalinci, uzak durma. Evet, altyapı yapmaya çaba sarf ediyoruz. Gece gündüz sağlığımızın sağlığı için, halkımın sağlığı için gece gündüz çalıştık. Her türlü baskıya rağmen, her türlü engele rağmen yılmadık, yılmayacağız arkadaşlar. Yılmayacaklar da. Evet, bakın şu birlik beraberlik, şu güzellik arkadaşlar her yerde artık kendini gösteriyor. Sadece altyapıda değil. Bakın Bodrum'un meydanlarını geri getirdik arkadaşlar. Bodrum'un meydanları geri geldi. Kamu... Sağ olun, sağ olun. Evet, evet. Bodrum'da kamuya ait alanları tekrar tekrar kamuya kazandırdık.